Bugün elimizdeki kaynaklara e, derinlemesine bir dalış yapıyoruz. Önümüzde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kışı için oldukça, yani bayağı dikkat çekici bir soğuk hava öngörüsü var.
Evet, gerçekten ilginç bir analiz bu.
Bu analiz şeyi açıklıyor, özellikle Kuzey Amerika ve Avrupa'nın bazı bölgelerinde neden böyle alışılmışın dışında, hani tabiri caizse eski usul bir kış olasılığı yüksek.
Aynen. Peki bu öngörünün arkasında ne var? Üç tane temel iklim faktörü. Bunlar aynı anda hizalanıyor gibi görünüyor. Zayıf bir La Niña, e, quasi-biennial salınımın yani Q B O'nun doğu evresi ki bu biraz nadir. Bir de Kuzey Pasifik'te inatçı bir sıcaklık anomalisi.
Hı hı.
Bizim görevimiz de basit aslında. Bu faktörler neden önemli ve bu senin için ne anlama gelebilir, bunu bir açalım diyorum, ne dersin?
Kesinlikle. Bu analizin asıl şey, vay be dedirten yanı, tek tek faktörlerden çok bu üç gücün nadir ve güçlü sinerjisine odaklanması.
Evet, o sinerji kısmı kritik. Aynen. Standart tahminler genelde bunu gözden kaçırıyor. Kaynaklar da diyor ki bu özel kokteyl, yani bu üçünün birleşimi geçmişte böyle sürpriz, sert soğuklara yol açmış. Analog yıllar var elimizde.
Anladım. O yüzden bu derinlemesine dalış önemli diyorsun.
Kesinlikle. Peki ilk parça o zaman zayıf La Niña. Şimdi normalde La Niña deyince aklımıza ne geliyor? A B D'nin kuzeyine soğuk, fırtınalı hava, güneyine sıcak, kurak hava. Klasik bölünmüş akım deseni yani.
Evet, standart La Niña etkisi o.
Ama buradaki anahtar kelime zayıf olması. Bu zayıflık ne yapıyor? Diğer atmosferik oyunculara, yani işte birazdan konuşacağımız Q B O ve Pasifik sıcaklığına sahneye çıkıp daha baskın bir rol oynama fırsatı veriyor sanki.
Aynen öyle. La Niña tek başına durumu domine edemiyor bu senaryoda. Tamam. Ve işte burada işin rengini asıl değiştiren atmosferik tetikleyici geliyor. Q B O'nun doğu, yani negatif evresi. Bu Q B O dediğimiz şey neydi tam olarak?
Stratosferle ilgiliydi sanırım.
Evet, ekvatordaki stratosferik rüzgarların yaklaşık iki yılda bir yön değiştirmesi olayı. Doğu evresindeyken, ki bu daha nadir olanı, stratosferdeki kutup girdabını yani polar vortex'i zayıflatıyor.
Ha, şu kışın meşhur olan kutup girdabı.
Aynen o. Normalde kutuptaki o dondurucu soğuk havayı yerinde tutan devasa bir alçak basınç alanı düşün. Q B O bunu zayıflatınca yüksek enlemlerdeki hava akışı şey gibi, nehirdeki bir kaya gibi dalgalanıyor, yavaşlıyor. Blokaj dediğimiz olaylar oluşuyor.
Yani hava sıkışıp kalıyor bir nevi.
Aynen. Bu yavaşlama da normalde kutuplarda kilitli kalan o arktik soğuk hava kütlelerinin güneye doğru e, taşmasına, yani bildiğin A B D'ye, potansiyel olarak Avrupa'ya sarkmasına yol açıyor.
Anladım. Bir de şeyi arttırıyor, ani stratosferik ısınma riskini. Hani girdap aniden çöküp stratosferi ısınıyor ya.
O olayların riskini ciddi şekilde artırıyor. Bu etkiyi La Niña tek başına kolay kolay yapamaz.
Peki bu S S W olayları ne kadar kesin? Yani kaynaklar olacak mı diyor yoksa sadece olasılık artıyor mu?
Yok, kesinlikten ziyade risk artışına işaret ediyorlar. S S W'lar zaten doğası gereği tam olarak öngörülemiyor ama Q B O'nun doğu fazı gibi koşullar bir araya gelince olasılıkları bariz şekilde yükseliyor. Girdap zayıflayınca S S W'ye karşı daha hassas hale geliyor diyebiliriz.
Anladım, mantıklı. Üçüncü parça da vardı, bu Pasifik'teki sıcak su. Kaynaklar bunu ilginç bir benzetmeyle anlatmış. Pasifik üzerinde devasa bir yüksek basınç sırtını sabitleyen bir çapa gibi diyorlar.
Evet, o benzetme güzel anlatıyor durumu.
Bu sırt, Q B O'nun hani zayıflattığı, dalgalandırdığı jet akımıyla etkileşime girince ne oluyor? Soğuk hava Kanada üzerinden A B D'nin iç ve doğu kesimlerine doğru adeta bir olukla çekiliyor.
Yani Pasifik'teki bu sıcaklık, soğuk havanın izleyeceği rotayı belirleyen bir tür trafik polisi gibi mi çalışıyor?
Aynen öyle, rotayı belirliyor. Peki bu üç parça, zayıf La Niña, Doğu Q B O ve bu Pasifik sıcaklığı bir araya gelince tam olarak nasıl bir resim çıkıyor ortaya? Kaynaklar bu kombinasyonun gücü hakkında ne diyor?
İşte o sinerji dediğimiz olay burada devreye giriyor. Analiz bu özel kombinasyonun yaşandığı geçmiş analog yıllara bakıyor.
Hı hı.
Ve o yıllarda ne olmuş? Bazılarında gerçekten manşetlere çıkan, hani A B D'nin Orta Batı ve Doğu bölgelerine yayılan, hayatı durduran cinsten soğuklar yaşanmış.
Vay be! Bu durum genelde daha ılıman bir kış öngören NOAA gibi standart model tahminlerinden belirgin şekilde ayrılıyor. Yani analiz diyor ki, eğer stratosferik etki, o Q B O kaynaklı zayıflama ve potansiyel S S W beklediğimiz gibi gerçekleşirse standart modellerin ıskaladığı bir soğuk kış yaşayabiliriz. Peki bu senin için, yani dinleyicimiz için bölgesel olarak ne ifade edebilir? Analize göre soğuk hava çekirdeği nerelere hedef alabilir?
Analize göre soğuk hava çekirdeği daha çok A B D'nin kuzeybatı, kayalık dağlar, kuzey ovalar, Orta Batı ve Doğu bölgelerini artı Batı ve Orta Kanada'yı etkileyebilir. Yani soğuk, tipik bir La Niña kışına göre daha güneye ve doğuya yayılma potansiyeli taşıyor.
Güneybatı ve Güneydoğu A B D daha ılıman mı kalır o zaman?
Evet, oralar daha ılıman kalabilir. Avrupa geneline bakınca daha sıcak bir tablo var gibi ama kaynaklar özellikle İngiltere ve İrlanda üzerinde Kuzey Atlantik'ten gelen nemle birleşince kar potansiyelinin artabileceğine dikkat çekiyor. Orada bir sürpriz olabilir.
Anladım. Zamanlama da kritik görünüyor sanki. Değil mi?
Tüm kış böyle mi geçecek?
Yok, hayır. Analiz özellikle en yüksek riskli dönemin potansiyel bir S S W etkisinin de zirve yapabileceği Ocak sonuyla Şubat ortası iki bin yirmi altı arası olduğunu söylüyor.
Yani üç dört haftalık bir periyot mu daha riskli?
Aynen. Tüm kış süregelen hafif bir serinlikten ziyade özellikle o dönemde kümülenebilecek ani, derin ve etkili soğuk hava dalgalarına hazırlıklı olmak gerekebilir diyorlar.
Bu da tabii enerji talebi, tedarik zincirleri, ulaşım lojistiği falan açısından önemli soruları gündeme getiriyor.
Kesinlikle. Hazırlıklar belki de uzun süreli ılıman soğuktan ziyade kısa süreli ama sert soğuklara odaklanmalı.
Peki, o zaman bir özetleyelim. Elimizdeki analiz diyor ki, üç özel iklim faktörü yani zayıf La Niña, Doğu Q B O ve sıcak Kuzey Pasifik nadir görülen bir şekilde aynı hizaya gelerek belirli bölgelerde özellikle A B D'nin kuzey ve doğusunda ortalamadan daha soğuk bir kış olasılığını ciddi şekilde artırıyor.
Evet.
Bu özellikle o stratosferik bağlantının gücüne dayanan ve standart tahminlerden ayrılan yani biraz cesur bir öngörü.
Aynen öyle. Son bir düşünce bırakalım o zaman sana. Bu analiz potansiyel bir soğuk döneme işaret ederken aynı kaynaklarda iki bin yirmi altı sonlarına doğru El Niño'ya doğru güçlü bir geri dönüşün işaretlerinin başladığına dair de notlar var.
Hmm, bu ilginç.
Yani bu ne demek? Eğer iki bin yirmi beş yirmi altı kışında bu bahsettiğimiz türden şiddetli soğuklar yaşanırsa bunlar oldukça geçici olabilir. Yani arkasından hızlı bir ısınma gelebilir.
Peki, böyle potansiyel olarak kısa süreli ama sert bir kış olasılığı, bu durum uzun vadeli hazırlıklarımızı ve iklimdeki bu tür keskin iniş çıkışlara bakış açımızı nasıl etkilemeli? İşte sana üzerinde biraz kafa yoracak bir soru.